İtfaiye desen enkaz altındaydı. Belediye desen enkaz altındaydı. Herkeste bir can havli vardı yani. Mahşer gününü anımsatıyordu o gecesi. Bina sakinlerimizden sekiz komşumuzu kaybettik. sekiz kişi vefat etti. Vallahi ne çıkarsa kızıma ait eşyalar, bir de rahmetli eşime ait eşyalar vardı. Onları çıkarabilirsek ne mutlu bize. Mesela pasaportlarımız, özel eşyalarımız, saatlerimiz filan onlar vardı.
Fotoğrafları falan da var.
Fotoğraflar da vardı, evet.
Ne zaman vefat ettiydi? Niye vefat etmişti?
Kanser hastasıydı. yirmi Şubat iki bin yirmi ikide vefat etti. Bir yıl yeni dolmuştu zaten. Vallahi çok zor bir acı. Hepimiz çok zor durumdayız. Yani bilmiyorum ya, Rabbim bir daha yaşatmasın hiçbir yere, hiç kimseye.